Bunu ben ikiye ayırırım her zaman. Bir havaalanında karşılaşılan zorluklar, bir uçuş sırasında karşılaşılan zorluklar diye. Havaalanında en büyük zorluk çocukla sürekli sıra bekliyor olmak ve çocuk kucakta, elde çantalar, huysuzlanan bir çocukla baş edebiliyor olmak zorluğu. Bunun önlemlerini de şöyle önerebilirim. Bir tanesi online check-in yapın eğer mümkünse. Aynı şekilde yurt dışı çıkış harcınızı da önceden ödeyin ki çocukla sadece valiz vermek için sırada bekleyin ve kontrollerden geçmek için. Kontrol sırasında da eğer birlikte hareket ettiğiniz ve birlikte seyahat ettiğiniz biri varsa yanınızda, eşiniz, sevgiliniz, anneniz vesaire, ya o sırada beklesin, siz çocuklarla bir yerde ilgilenin ve kontrole çağrıldığınız zaman beraber gidin veya tam tersini yapın ki çocuklar o sırada çok uzun zaman beklemesinler. Onun dışında havaalanına normalde uçuşlardan belli bir süre önce gitmek gerekiyor. Yurt dışı uçuşlarında bu 2 saat, işte yurt içi uçuşlarında 40 dakika, 1 saat arasında değişiyor zaman zaman. Bu süreyi biraz daha uzun tutmak gerekiyor. Çünkü eğer bebekle seyahat ediyorsunuz altını değiştirmek gerekebiliyor. Çocukla seyahat ediyorsunuz tuvalet ihtiyacı, yemek yeme ihtiyacı olabiliyor. Bunu da hesaba katarak bu süreyi uzun tutmakta fayda var. Bir de puset sıkıntısı oluyor. Pusetle uçağa kadar puset kullanacaksanız pusetle asansöre binmeniz gerekiyor. Yürüyen merdivenleri kullanamıyorsunuz. O nedenle asansörde de sıra beklemek zaman kaybettiriyor. Bütün bunları dikkate alarak her zaman için bir yarım saat, 45 dakika, yani 2 saatlik süreye bunu ekleyerek hesap yapmak gerekiyor. Eğer pusetle gezmek istiyorsanız, ki ben bunu tavsiye ediyorum çünkü havaalanında puseti kontuarda verdikten sonra çocuğu kucakta taşımanız gerekiyor çok küçükse. Onun yerine sling veya kanguru kullanabilirsiniz. Ama illa puset diyorsanız baston puset en kolayı, hem katlanabilmesi açısından ve omuza taşınabilmesi açısından hem de uçağa kadar muhafaza edebiliyorsunuz puseti. Uçakta uçağa binerken veriyorsunuz. O büyük kolaylık. Şimdi artık çok hafif baston pusetler de bulmak mümkün. Onun dışında havaalanında muhakkak çocuğu oyalayacak bir şeyler bulmak gerekiyor. Ve bir ayrı bir çantada biraz oyuncak, onun sevdiği ve yediği sağlıklı atıştırmalıkların bulunması hem sizi havaalanında bu prosedürlerle ilgilenirken onun da bir şeylerle ilgileniyor olmasını rahatlığına kavuşturur.